İşte nefsi emmare halleri nelerdir? Nefsi emmare halleri şudur. Denge de şudur. Madde. Maddenin hakikatini görmektir aslında mevzuat. Madde ile manayı dengeleyebiliyor olmaktır. Çünkü ne kadar manaya açıksanız o kadar maddeye körsünüz. Ne kadar maddeye açıksanız o kadar da manaya körsünüz. Şimdi çok aşırı maddeye açılarak, ayaklarımız yere değmeden sürekli, manaya açılarak sürekli gidersek maddemizi kaybederiz. Bu da bizim kendi kul hakkımıza girmemiz olur. Çünkü aynı zamanda bu dünya içerisindeki yaşam örgümüz içerisinde biz nefsimizi taşımakla yükümlüyüz. Ancak onu eğiterek taşıyabiliriz. Bu dünya üzerinde yaşıyorsak eğer, nefes alıyorsak buradaki yolculuğumuzda bizim işimiz ruhumuzu sağlıklı bir şekilde o yolculuğa götürebiliyor olmak. Çünkü dünya dediğimiz yer ruhun gurbette olduğu yerdir. Ruhun orada muhafaza edilmeye ihtiyacı vardır. Bunu şöyle örnekleyebilirim size. <clears throat> Biz şimdi bir yolculuğa başlayacağız. Bekliyoruz bir yerde, bir bekleme alanında bekliyoruz. Öyle mukaddes bir görev ki özel bir çanta hazırlanıyor ve birisi seçiliyor. Bu çanta işte şuraya teslim edilecek deniliyor ve çanta bize veriliyor. Diyorlar ki alın bu çantayı, işte Fizan'a götüreceksiniz, şu kişiye teslim edeceksiniz deniliyor. Sonrasında biz bir heyecana kapılıyoruz. Öyle heyecanlanmışız ki çok muazzam bir görevi yerine getireceğiz çünkü. Çünkü bir şeyin tecellisi mümkün olacak. Bir mümkünü yerine getireceğiz. Hazırlanıyoruz. İşte kıyafetlerimizi hazırlıyoruz. Diş macunumuz, fırçamız, diş telimize kadar, en ince ayrıntısına kadar her şeyimizi alıyoruz. Kıyafetlerimiz, arabamızın yağ bakımı, o su bu su, yola çıkıyoruz. Çok güzel bir yola çıkıyoruz. Tüm hazırlıklarımızı yapıyoruz. Önceden yol notları çıkartıyoruz. İşte yolun şurasında şu var, burasında bu var gibi. Ve bir an önce atlıyoruz arabaya, yola çıkıyoruz. Heyecanlıyız çünkü muazzam bir görev bize verildi. İlk mola yerine bir gidiyoruz, bir bakıyoruz, bir şey yok. Çantayı unutmuşuz. Biz çantayı unutmuşuz. Asıl amacımız, o yola çıkma amacımız çantayı hedefe ulaştırmak. Ama biz sadece yola çıkmışız. Bir zaman kaybı oluyor, dönüyoruz, çantayı alıyoruz. Bir yorgunluk oldu, bir kırılma oldu, bir düşüş oldu ve yolumuza devam ediyoruz. Yolda belli yerlerde duraksamalar, mola yerleri, yemek yerlerine karşılaşıyoruz. Bazı yerlerin yemeğini seviyoruz, bazı yerlerininkini sevmiyoruz. Bazı yerlerde çok fazla takılıyoruz.
Bu sefer oradan çıkmak istemiyoruz. Orası bizim olsun istiyoruz. Çok güzel geliyor bize. Ama ruh da orada debeleniyor. Bir an önce yoluna gitmesi lazım. Hedefe ilerlemesi gerekiyor ve ilerlemiyor. İşte ruhumuzu unuttuğumuz nokta burası oluyor. Asıl amacımız bizim ruhumuzu bir adım ileriye taşımak. Hedefe doğru ilerlemek. Fakat biz buradaki eylemlerimizde ruhumuzu unutup tamamen eylemlerimizi bireysel bazda gerçekleştiriyoruz. Yani tamamen maddeye tutunmaya başlıyoruz. Manasını unutuyoruz. Gölgeden şekil vermeye çalışıyoruz kendimize. Yolda yürüyorsunuz. Gölgenizde önünüzde çukur var. Gölgeyi atlatmaya çalışıyorsunuz. Ama asıl atlaması gereken sizsiniz. Siz atlamazsanız gölge nasıl atlasın? Gölgeden atlatmaya çalışıyorsunuz. O yüzden tüm eylemlerinize ruhunuzu dahil etmeniz gerekiyor. Ruhunuzu dahil ettiğiniz her eylemin adı da aşk oluyor. Bunun adı aşk oluyor. Bunun için de yollar gerekli arkadaşlar. İşte bu yolu gitmenin kuralı var. Bu yolun bir müziği var. Bu yolun bir melodisi var. Her şey melodidir. İnsan bir enstrümandır. Bu 7 enerji merkezde bu enstrümanın telleridir. Şimdi biz enstrümanı elimize almışız ama tanımıyoruz. Tellerin akortu da bozuk. Nota vurmayı da bilmiyoruz. Dangır dangır çalıyor. Düşünsenize benim gitar çaldığımı. Ne kadar bet gelir değil mi? Hiç yakışmıyor. Ben de oturmuyor bir yerlere yani hiçbir şekilde. Ama şimdi şöyle bakın bir de olaya. Ben enstrümanımı tanımışım. Sabırla davranmışım ama. Sabırla. Ustanın yanına gittim. Enstrümanımı öğrendim. Sonra tellerini öğrendim. Sazımı öğreniyorum. Ve telini öğreniyorum. Ondan sonra o tellere diyor ki usta al diyor akort ayarını yap ve şarkını söyle. Bu akort ayarı nasıl oluyor? Bu 7 tel neydi? 7 enerji merkeziydi. 7 nefis mertebesiydi. Başlıyoruz akort ayarını yapmaya. Ne kadar güzel ayar yaparsanız o kadar güzel tını alırsınız. İşte o da sizin hayat müziğiniz olur. Hayatı yaşamak bir sanattır. Bizler de bir sanatçıyız. Günün sonunda insan halifedir. Halife olmak sorumluluk gerektirir. Ama biz daha henüz insan değiliz. Beşeriz. İnsan olma yolculuğumuzu yürüyoruz. Hatırlamak demek insan olmak demektir. Aslında hatırlıyoruz. Hatırladıkça bir adım ileriye gidiyoruz. İlkokul 1. sınıftaydık. Nefsi emmare. İlkokul 2 var, 3 var, 4 var, 5 var, 6 var, 7 var. Çocuğunuzu ilkokul 1. sınıfa götürdüğünüzde bir dünya hatalar yaparlar. Yeri gelir sınıfta ağlarlar. Tuvaletim geldiler çıkar gider. Hiçbir öğretmen ona bağırmaz. Ona eşlik eder. Tutar elinden böyle güle güle. Hadi yapsanıza 3. sınıfta. Bakalım ne oluyor. Ensenize çat diye bir tokat gelir ya da fırça yersiniz. İşte nefis de böyledir. 1. sınıf öğrencisiyken, nefsi emmaredeyken ona naif davranırız biz.
Tatlı tatlı eğitiriz. Güzel güzel eğitiriz. Sonra dersler çoğalır. İkinci sınıf öğrencisine geçer. Üçüncü sınıfa geçer. Dörde geçer. Beşe geçer. Seviyeler yükselir. Bu sefer derslerin ağırlığı da yükselir. Bu sefer konular değişir. Ama maalesef biz genelde birinci sınıf öğrencisi olarak üst sınıftaki abilerimizin derslerini hemen öğrenmek istiyoruz. Defterlerini karıştırıyoruz. O da bizim kafamızı karıştırıyor. Çünkü idrak edemiyoruz. İdrak edemediğimiz zaman sıkıntı oluyor. Bu sefer isyana doğru gidiyor. Dolayısıyla öncelikle her şeyden önce şimdi din üzerinden yola çıkacağım. Çünkü birçok kişi bana bu yorumları yaptığı için söylüyorum size bunu. Çıktığım programlarda ya da yaptığımız diğer şeylerde sosyal medyadaki videolarımızın altlarına yazıyorlar işte. Görüntümüze bakıyorlar, şeklimize bakıyorlar, şemalimize bakıyorlar. Budist oluyoruz, Müslüman oluyoruz, Hristiyan oluyoruz. Yani son tahlilde gay bile oldum bir ara, öyle dediler çünkü. Her şey oluyoruz. Yani ama şu var. Bir insana bakarken öncelikle o insanda hak bilinci var mı yok mu ona bakmamız gerekiyor. Hak bilinci yok ise zaten o kişiyle bir inanç sistemini konuşamazsınız. Çünkü hakkı bilen ancak kendisini bilir, kendisini bilen de ancak hakkı bilebilir. Bir insan kendini bilmeden, nereye yolculuk yapacağını bilmeden o yolu nasıl yürüyebilir? İşte önce yolculuk yapacağımız şeyin ne olduğunu idrak etmemiz gerekiyor. İşte orada da yaratıcı enerjisi devreye giriyor. Kundalini'yi ne için uyandırıyor? Doğu felsefesindeki üstadlar aydınlanmak için uyandırıyor. Biz birçok seremoni yaparız. Bazı uygulamalar yaparız. Şamanik uygulamalar. Bu arada şamanizm tabii bir din değildir. Din olarak görmeyin lütfen şamanizmi. Gören arkadaşlar varsa söylüyorum. Şaman demek şifacı demek. Eski Türk geleneğinde de. Köyünüzdeki çıkıkçı teyze de bir şamandır. Çünkü şifacıdır. Sadece farkında değildir. Babaannelerimizin hepsi astrologtur bu arada. Astronomiyi çok güzel kullanırlar. Çünkü hiçbiri turşuyu zamanından önce kurmazlar. Onlar da gökyüzüne bakarak kurarlar. Hepsi doğal astrologtur zaten. Sadece isimlerin ezoterik kökenlerine bakarak, biraz da ne olduklarına bakarak hareket ettiğimizde çok daha keyifli hale gelecektir. Her bölgenin de şamanı farklıdır. Yapmış olduğumuz bu ritüellerde, şamanik ritüellerde bazı deneyimler yaşarız. İşte bu deneyimlerle bedenimizde belli noktaları uyarırız. Enerji merkezleri 7 değildir bu arada. 88 bin tane enerji merkezi vardır. Bunlardan 44 tanesi aktif bir şekilde kullanılır. Bazı Doğu felsefesi üstadları 7'yi temsil eder, bazıları 8 der, bazıları 9 derler. Ben 9'a kadar Doğu felsefesi tarafından baktığımda söylüyorum. Ben 9'a kadar olduğunu düşünenlerdenim. Tasavvuf tarafında zaten olayın çok başka tarafındayım.
7 nefis mertebesi vardır. Ondan sonra ek ilave enerji merkezleri dediğimiz şeyler de melekelerdir, letaiflerdir. Letaif noktaları vardır. İşte fenalar, fillahlar vardır. Orada biz vahdeti vücut noktasına doğru geçtiğimizde oralara, o konuları o enerji merkezleriyle yönetiriz. Bu 44 enerji merkezleri bizim avuç içlerimizde, ayak tabanlarımızda, koltuk altlarımızda, dirsek içlerimizde, belli bölgelerimizdedir. Bunlar aynı zamanda Çin felsefesinde akupunktur noktaları diye değerlendirilir. 7 enerji merkezi 7 halimizdir. İnsanın 7 halidir. Doğu felsefesinde 7 çakra. 7 enerji merkezi arasındaki haberleşmeye Doğu felsefesi Sum Sum Ha aracılığıyla yapıldığını söyler. 7. ile 1. yani kök enerji merkezi, kök çakra ile taç çakra arasında yoğun bir bağlantının olduğunu, en yoğun bağlantının ikisi arasında alışverişin olduğunu söyler. Aynı şekilde biz de tasavvufta nefsi emmare ile nefsi kemale arasında yoğun bir bağlantı olduğunu söyleriz. Hayat zıtlıklardan vardır, biz zıtlıklardan varızdır. Hayat bir esmadır, Esma-ül Hüsna'dan bahsederiz. Varlığın kendisini tecelli etmesinden bahsederiz. Çünkü o noktalarda 7. enerji merkezini aktif ettiğimizde ya da aktif bir şekilde kullanabildiğimizi gösteren göstergeler şunlardır. Onlar nebilik sıfatıdır. İşte Buda dedikleri, Doğu felsefesinde Buda diye anılan nokta bize tasavvufta Nebiyullah diye anılır. O noktadan sonra artık tanrısal yetenekler açığa çıkar İnsanda. İşte insan halifedir noktası buradan gelir. Allah kuluna aşıktır. Allah kendini kulundan izler. Aslında bakan gözde, gören gözde, duyan kulakta, dokunan elde, konuşan dilde. Ama işte bunun bir de idrakı var. Bunu böyle bilmek çok güzel. Ben uzun süreler Allah'ı hep yukarıda andım. Yukarıda Allah var deriz ya hepimiz. Ya da derdik ya hepimiz. Ben hep yukarıda bilirdim Allah'ı. Bir Allah inancım hep vardı. Çok şükür hep vardı. Ama bana Allah dendiğinde ne diyorsun dendiğinde zihnimde bir şey uyandıramazdım. Yani bir şekil yoktu benim için. Ama o hiçlik noktasını da algılayamıyordum mesela. Bir süre sonra Allah yukarıdan aşağı indi. Her yerde olmaya başladı benim için. Ondan sonra baktığım her yerde olmaya başladı falan. Konu değişmeye başladı. Bu da bilinç seviyesiyle ilgili bir şey. Çünkü benim o zamanki seviyem ancak ona yetiyordu. Yani ben bu kadarını bilebiliyordum. Sonuç olarak ben de o sınıfın öğrencisiyim. Belki halen daha oradayım. Buraya göz kırpıyorum. Bilemiyorum ki. Yani bazen bilmemek en güzeli. Çünkü yolun neresinde olduğumuz değil önemli olan. Yolda mıyız değil miyiz? Biz bu işin bu kısmına bakıyoruz. Ya yolda olmasaydık da biz. Ya bunların farkında olmasındaydık. Hakikat sırdır, herkese nasip olmaz bu arada. Nasip olmayacak çok fazla insan olacaktır. Çoğu kişi çok güzel bir şekilde alt üçgen bölgesini yaşayabilir. Çok güzel bir şekilde yaşayabilir. O da haktır. Ama üst üçgen bölgeyi yaşamak aşktır.
O zaman aşkı aramaktan ziyade aşk olmak girer devreye. O zaman aşık olmaya çalışmayın, aşk olmaya çalışın deriz. Yaptığınız her şeyde olun, her yerde olun. O noktaya bakarız. İşte bu da ancak enerji merkezlerini iyi tanımakla, kendinizi iyi tanımakla, bu yolculuğun kurallarını bilmekle alakalıdır. O yüzden ruh anatomisini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Ruhsal beden dediğimiz eterik, subtil bedenimiz. Mesela bir alana girdiğinizde ruhum daraldı dersiniz ya. Hani ruhunu göster dediğimde hiçbiriniz gösteremezsiniz. Hani nerede ruhun? Daralan ruhun nerede? Nerede ki bu daralıyor? Ondan sonra kafam karıştı vardır. Ondan sonra böyle çoğunuzun ah dejavu yaşadım. Ya bir rüya gördüm ama uyur uyanık arasında. Dün gece bir şey oldu sanki bedenimi uyurken gördüm. İşte bu da duygusal bedenimizle mümkündür. Astral bedenimizle aynı zamanda. Ve bir sonraki eterik beden bazen uyurken böyle ya sanki bir şey böyle dokundu, ürperdim, böyle bir rüzgar geçti buradan dediğiniz olayı da eterik bedenimiz algılar. Bunların her biri aynı zamanda görülebilen bedenlerimizdir. Hepsini görebiliriz. Hepsinde şekli vardır. Bu sizin bakış açınız ve bilinç seviyenizle alakalıdır. Farkında oldukça hani o lambalar yanar demiştik ya. İşte aslında gözünüzün önünde duruyor. O yüzden karanlıkta oturanlar ışığı görür demiş Hazreti Ali. O da oradan gelir. Karanlıkta oturanlar ışığı görür. İşte o siz farkındalığınızı açtıkça çevrenizde bir şeyleri daha net hissetmeye başlarsınız. Hani benim 6. hissim kuvvetli, benim 3. gözüm açık diye tabir edeyim. Bir de bunun iki türlüsü var. Bir negatif açık vardır, bir de pozitif açıklık vardır. İşte tam bu noktada bu devreye giriyor. Tuğba Hanım mesela. Tuğba Hanım'ın hisleri çok kuvvetli. Tuğba Akın. Rüyaları nokta vuruşu. Ama şöyle bir şey var. Ciddi uyku problemleri var. Ve boyun ve sırt ağrıları var. Boynunda da boyun düzleşmesi var. İnce de skolyozu var mesela. Nereden görüyorum? İşte şu an aslında bunun için alim, ulema olmaya gerek yok. Bunun için auruyu çıplak gözle görebiliyor olmak gerekiyor. Oradan, aurodan bunu net bir şekilde gözlemleyebiliyorsunuz.